Güven kaybı onarılır mı? Tabii ki onarılır. Ancak buradaki kritik nokta o onarım sürecinin kendisi. Şimdi öncelikle de bu güven, hep diyoruz ilişkide çok önemlidir ve güven kırıldığı zaman onarılması da zordur vesaire. Çünkü güven evrensel olarak kültürden bağımsız bir şekilde ilişkinin en önemli sac ayağından bir tanesidir. Ben Amerika'da çalışırken ki çiftlerimde de gördüğüm, İngiltere'de doktora yaparken çiftlerimde de gördüğüm, Türkiye'de çalıştığım çiftlerimde de gördüğüm ortak bir mesele. Dolayısıyla evrensel olarak insanlar ilişkilerinde güvenmek istiyorlar. Güvenin kırılması ilişkinin önemli bir dönemeçten geçtiğinin göstergesi. Çünkü onarılıp onarılmaması aslında ilişkinin devamlılığının olup olmayacağını gösteriyor. Bunun için de iki tane önemli kural var aslında. Bir tanesi güven kıran kişinin o ilişkide güveni tekrardan inşa etmeye niyetinin ve çabasının olması. İkincisi, güveni kırılan kişinin tekrardan eşine güvenmeye niyetinin ve çabasının olması. Bu iki koşul karşılandığında o ilişkide güven yeni bir şekilde inşa edilmeli. Şöyle bir benzetme yapacağım. Bir vazo kırıldığı zaman o vazoyu güven kırılması olarak benzetelim. O vazoyu yapıştırdığınızda yapıştırdığınız yerler belli olur ve sıfır gibi olmaz. Ve o yapıştırdığınız yerleri her gördüğünüzde güveninizin kırıldığı zaman dilimlerini hatırlarsınız ve canınız tekrardan yanar. O yüzden evet, o yapıştırmanın iyileştirici bir etkisi vardır ama kalıcı olarak güveni tekrardan inşa etmez. Kalıcı olarak inşa edecek olan şey çiftin beraber yeni baştan, sil baştan bir vazoyu oluşturmalarıdır. İşte o zaman farklı bir güven algısı, olgusu o ilişkide oluşmuş olur. Güven kaybı ancak bu şekilde onarılır.